Merhaba herkese. Bugün sizinle çok ciddi bir meseleyi ele alacağız. Toplumumuz neden yozlaşıyor? Cevabı burada. Bizler işte böyle yozlaştık. Bal tutan parmağını yalar diyerek hırsızlığı normalleştirdik, farkında mısınız? Oysa bu atasözüyle hırsızlığı sıradan bir hale getirdik. Devletin malı deniz, yemeyen domuz diyerek devleti soymayı adeta meşrulaştırdık. Unutmayalım, devletin malı hepimizin malıdır. Bunu nasıl görmezden gelebiliriz? Yemeyenin malını yerler diyerek dolandırıcılığı hoş gördük. Başkasının malına el uzatmak hiç etik mi? At binenin kılıç kuşananın diyerek zorbalığı, gaspçılığı adeta teşvik ettik. Güçlü olmak her zaman haklı olmak anlamına mı gelir? Bunu hiç sorguladık mı? Kol kırılır yen içinde kalır diyerek tacizleri mazur gösterdik. Bu doğru bir yaklaşım mı? Adalet nerede? Gümüş ise sükût altındır diyerek yalancıların ortamı ele geçirmesine izin verdik. Sessiz kalmak her zaman doğru bir davranış değildir, öyle değil mi? Komşuda pişer bize de düşer diyerek hazırcılığı meşrulaştırdık. Çalışmadan, çabalamadan gerçekten istediğimiz bir hayat mı? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyerek çıkarcılığı, menfaatçiliği normalleştirdik. Sürekli menfaat peşinde koşmak ne kadar ahlaki bir tutum. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar diyerek yalancılığı teşvik ettik. Dürüst olmanın bedeli bu mu olmalıydı? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek bencilliği adeta kutsadık. Bencilce davranmak toplumu nasıl etkiler, hiç düşündük mü? Üzümünü ye bağını sorma diyerek haramı meşrulaştırdık. Haram yemek, başkalarının hakkını çiğnemek anlamına gelmez mi? Köprüden geçene kadar ayıya dayı de diyerek ikiyüzlülüğü, çıkarcılığı normalleştirdik. Kısa vadeli menfaatler uğruna karakterimizden mi ödün veriyoruz? Ve sonra oturup toplumun neden bozulduğuna dair ağıtlar yaktık. Kendimiz bozuyoruz. Bu atasözlerini sorgulamadan benimsersek sonuç kaçınılmazdır. Fakat değişim bizden başlar. Toplumu dönüştürmek için önce kendi düşüncelerimizi ve davranışlarımızı değiştirmeliyiz. Evet, toplum neden bozuluyor? Cevap çok basit, biz bozuyoruz. Şimdi bu durumu değiştirmek elimizde. Küçük adımlarla başlayalım.